Yeni Malatyaspor geçen hafta ligin zirve takımlarından Samsunspor'a çelme takmıştı. Şimdi de bir diğerini Keçiören'i 1-0 yenerek hem de birinci dakikada Hacı Osman'la bulduğu golden sonra maçın sonuna kadar skoru korumayı başararak bir şey yarattı ki bu ilginç çünkü Malatyaspor geçen hafta Samsunspor karşısında da erken dakikalarda bulduğu golün arkasından Samsunspor beraberliği güçlükle yakalayabilmişti. Yani Malatyaspor iyi savunma da yapan bir takım haline geldi ve son olarak da işte gördük. Keçiörengücü gibi ligin önemli takımlarından birisini 1-0 yenerek küme düşmeme şeyinde pozisyonunda iyi bir galibiyet aldı. Önemli bir galibiyet aldı. Şimdi ne yapalım? Özcan Purda ile devam edelim yine. Oradan Özcan Pehlivanoğlu'na döneceğim.
Hocam şimdi burada iki isim var bana göre Yeni Malatyaspor'da. Hasan Özer ve Hacı Osman. Yani bu iki ismi bir kenara almak lazım. Gerçekten Hasan Özer takıma verdiği sinerjiyle takımdaki oyuncuları yükselterek, oyun bilgilerini arttırarak başarılı oldu bana göre. Şu anda 15 puana yükseldi. Bugün Adana kaybederse 18 puanda kalmış bir Adana. Tuzla'nın 16 puanı var. Yani her an bir iki rakibi altına çekebilecek bir seviyeye geldiğini görüyoruz. Tabii Hacı Osman'ın da bence Malatya adına bu lige damga vurduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii birinci dakikada atılan gol bir anda bütün planları değiştiriyor. Sen bir oyun planı yapıyorsun ama sürpriz şekilde birinci dakikada attığın golle de daha farklı oyun arayışlarına futbolcu olarak, yani teknik direktör müdahale etmese de futbolcu olarak mecburen kendin otomatikman girmiş oluyorsun. Tabii bu galibiyet ne anlama geliyor? Malatyaspor'un geleceğe ümitle bakacağı anlamına geliyor. Yani bu tür iç sahadaki maçları kaybetseydi bugün Malatyaspor. Mesela düşünelim, Samsunspor'dan 3 yemiş, Keçiörengücü'ne 2-0 mağlup olmuş. 15 puanı var, çık 4 puanı, mesela 11 puanlı bir Malatyaspor'dan bahsedecektik ve o anda zaten ben bir Eyüp'te bir Malatyasporlu bir eski yönetici arkadaşım var benim. Abdullah abi diye, kulakları çınlasın. Ya dedi Özcan'cığım dedi, maçı konuştuk biraz da şu maçı kaybetseydik dedi, başkan istifa ediyordu dedi. Yani böyle enteresan bir bilgi verdi bana. Ya, takım maçı kazanınca istifadan vazgeçtiğini söyledi. İşte yani bir maçlık skorlar Kulüplerinde gidişatını değiştiriyor. Hocam genç ve teknik takım, değişik bir takım Malatyaspor gerçekten. Yani orada seyre değer birçok oyuncu var ve mutlaka da büyük takımlar olsun, TFF 1. Lig'de iddialı olabilecek takımlar mutlaka seyrediyordur. Bu galibiyet bir de biraz evvel söyledim ne anlama geliyor? Artık birçok rakibe yetişme seviyesine geldiğinin anlamına geliyor. Bunu da ümitsiz bir durumdan buralara gelmek tabii önemli. Tabii 3 maçtır yenilmeyen bir Malatyaspor takımını da görüyoruz. Keçiörengücü 29 puanda kaldı. Yani 6. sıraya düştü. Hocam nelerden bahsediyoruz? Şu anda bak Samsunspor puan kaybetti. Pendik, Bodrum, Rize, Keçiören. Bunların hangisi kaybetmeseydi lig ikincisiydi bugün. Yani bir de maç kazanan lig ikincisi olacaktı. Yani öyle enteresan 5 takımın 29 puanda olduğu, sadece Eyüpspor'un bir arayı 9 puanlık bir kendine 3 maçlık bir avantaj sağladığını gördüğümüz birlikte Keçiörengücü böyle bence önemli bir maçı kaybetti. Tabii 5 maç aradan sonra mağlup olmuş bir takım. Tabii kağıt üstünde mesela bu maçın favorisi Keçiörengücü olarak gözükebilir ama sahaya çıktığın zaman da son haftalarda öyle lezzetli tat veren bir Keçiörengücü de göremiyoruz hocam. Yani Olawoyin ve Reşat. Tabii burada da önemli bir faktör daha var bana göre. Belki Özcan Hoca Samsunspor'a verdiği tavsiyeyi Keçiörengücü'ne vermeyecektir. Benim şahsi görüşüm. Niye? Çünkü Keçiörengücü de Perşembe günü Galatasaray'la şeyde oynayacak. Ali Sami Yen İstanbul'da oynayacak.
İstanbul'da.
Bence oyuncuların mutlaka, Keçiörenli oyuncuların mutlaka aklının bir tarafında bu maç vardır ve ondan sonra da iç sahada pazar günü Eyüpspor karşısına çıkacak. Öyle iki maç bekliyor Keçiörengücü'nü. Diye denebilir ki ya oynadığı maç en önemli maçtır ama futbolcu psikolojisinde de bu da mutlaka vardır. Tabii savunmada da Aykut Demir'in ne kadar arandığını bu maçlarda da görüyoruz. Ama Keçiörengücü devre bitiminde bize daha çok bilgi verecektir bu Galatasaray ve Eyüp maçlarından sonra. Ne yapabildiğine dair, ne yapabileceğine dair.
Evet. Özcan Pehlivanoğlu'na dönelim ve hocam ne diyorsunuz? Malatyaspor bayağı toparladı durumu. Keçiörengücü de yani önemli bir fırsat kaçırdı bana göre. Yani Malatya'yı yenemez miydi? Yenebilseydi bugün farklı bir Keçiören'den konuşuyor olabilirdik. Buyurun hocam.
Çok.
Akın Bey, ben dediğim dedik bir adamım. Neyse, bende kuru bir inat vardır yani böyle. Vazgeçmem o inadımdan. Şimdi Keçiören Gücü'nü
Hocam inatçılık iyi bir şey değil aslında yani. Bilmiyorum ama.
ben inatçı değilim de siz şimdi benim inadıma bağlıyorsunuz işi. Ona mani olmak için böyle söyledim yani. Tamam mı? Önünüzü kesmek için söyledim yani. Tamam mı? İnatçı değilim aslında. Keçiören Gücü'nü seyrettim ben canlı olarak. Ama siz Keçiören Gücü tabii. Yani şimdi bu ligde, bu programda son 2 senedir de bir şey söylüyoruz. Bir takımın bulunduğu, puantajda bulunduğu durumu rakipleri belirliyor. Rakipleri puan kaybediyor, üstte kalıyor. Rakipleri kaybettiği hafta o kazanıyor, yine üstte kalıyor. Yani bu onun iyi takım olduğunu ve bu mücadeleyi sonuna kadar götürebileceğini göstermiyor. Çok önemli bir gösterge bence. Şimdi Keçiören Gücü bu kadar bir takım. Yani yenilmesi doğal Malatyaspor karşısında. Şimdi bir de şunu görüyoruz. Ben birinci dakika golleri için veya ikinci yarının başında 46. dakikada yenilen goller için hep şunu söylerim. Takım, o golü yiyen takım demek ki oyuna konsantre değil. Yani çünkü bunlar ani goller, şok goller. Eğer konsantre olsan adamını kaçırmazsın, o pası yaptırmazsın, alan daraltırsın.
Doğru.
Çünkü bu tip gollerde iki pasta veya en fazla üç pasta rakip oyuncular senin kalecine karşı karşıya kalıyorlar. Mesela Sait Karafırtınalar bunu çok iyi bilir. Özellikle oyunun böyle durduğu anlarda böyle ataklar yaptırtırır. Hele birinci dakika ve 46. dakikada rakip çözene kadar bir bakmışsın çok etkili gitmiş. Sait Karafırtınalar çalıştırdığı takımlarda bunu yapar. Onun için söylemek istediğim husus, Keçiören Gücü'nün birinci dakikada bu golü yemesi bir konsantrasyon eksikliğinden kaynaklanıyor. Şimdi Keçiören Gücü öyle bizim ifade, yani sizin ifade ettiğiniz gibi veya puantajdaki durumu karşılayan iyi bir şey olsa, takım olsa o birinci dakikadaki golü yemez. Birinci dakikada yediği golü de artık önünde 90 küsur dakika var uzatmalarla çıkartır. Hem o golü çıkartamadığına göre hem birinci dakikada böyle enteresan bir gol yediğine göre maça zihinsel de fiziksel olarak taktiksel olarak da hazır değil diye düşünüyorum.
Evet.
Biz zaten Hacı Osman'ı hep söylüyoruz. Bu adamın vuruş yeteneği olsa aman yani her maçta bir iki tane, her maçta bir iki tane atar vallahi yani.
Yemede yanında yat vallahi, doğru.
40 maç varsa 50 gol atsın sana yani. Durdurmak çok zor. Yani onun karşısındaki defans oyuncuları onu durdurmakta çok zorlanıyor. Adam eksiltiyor, süratli geçiyor gidiyor ama bir gol bir de
Bir de çoğu zaman hocam farkındaysan doğru zamanda doğru yöne pası da alamıyor. Kendinin taşıdığı toplarla etkili oluyor.
alamıyor tabii. Tabii orta saha oyuncuları onu o şekilde besleyemiyorlar tabii. Ama yani Samsunspor'a yarım engel oldu. Eğer ikinci golü atsaydı Hacı geçen hafta Samsunspor'a tam engel olacaktı ama Keçiörengücü'ne tam engel oldu yani.
Evet.
Ama yani şimdi bu skora bakınca da abartmamak lazım. Bu Malatyaspor'un kendi saha ve seyircisi önünde Hasan Özer konusunda katılıyorum Özcan Purde'nin söyledikleri. Hasan Özer bu takıma farklı bir ivme kazandırdı. Söylemem lazım. Ondan sonra ama yani normal bir sonuç. Yani Malatya'nın bu sonucu alması, 3 puan alması, rakibini yenmesi Keçiören normal bir sonuç. Yani ben hiç yadırgamıyorum. Şimdi esas şu olacak, yani benim gördüğüm. İşte bu düşme hattında olan takımlar bu tempoyu ikinci yarıda ne kadar koruyabilecekler? Şimdi Malatyaspor bu biliyorsun sezon başında temposu düşüktü Malatyaspor'un. Sonra toparladı, tutundu. Bundan sonraki ikinci yarıda oynayacak maçları kastediyorum. Nasıl tutunacaklar benim için de bir merak konusu yani. Ne kadar sürdürülebilir olacak onların mücadeleleri. Yani bu Malatyaspor için geçerli, Denizlispor için geçerli, Altınordu için geçerli, Tuzlaspor için geçerli, Altay için geçerli. Yani ne kadar sürdürülebilir olacak? Bunu merak ediyorum yani. Sürdürebilenler ligde kalmayı başaracaklar. Sürdüremeyenlere de güle güle diyeceğiz. Allah'a ısmarladık diyeceğiz. Biz bu ligdeyiz. Size yeni liginizde başarılar diliyoruz diyeceğiz. <laughs> Onun için normal bir sonuç. Ben Keçiörengücü takımını fazla abartmıyorum. Bu kadar.
Peki Galatasaray maçına nasıl bakmalı sence?
Şimdi tabii senin dediğin gibi bakmalı. Şimdi biz deminki dediklerimizi Samsunspor için söyledik.
Evet.
Tamam, şimdi Samsunspor'un sezon başında daha hatta kaç sezondur mutlak olarak Süper Lig'e yükselme hedefi var. Ben o tabii bir ideali var.
Bir ideali var.
Ona yaptım o tavsiyeleri. Keçiörengücü tabii iyi hazırlan. Onun öyle bir hedefi yok. Öyle bir baskı da yok Keçiörengücü'ne.
Tabii bravo.
Anlatabiliyor muyum? Yani sakat oyuncu sayısı da az. Ama böyle bir baskı da yok. Çıkıp onlar istedikleri gibi mücadele edebilirler Galatasaray karşısında. Çünkü bir futbolcunun da böyle arayıp da bulamayacağı bir fırsattır aslında kendisi için yani.
Tabii vitrin maçı hocam.
Vitrin maçı. Ama Samsunspor için öyle düşünmüyorum bakın yani onu söylüyorum.
Yani orada hak verebilirim. Yani.
Evet. Samsunspor için düşünmüyorum ama Keçiörengücü için düşünüyorum. Çıkabilirler, oynayabilirler, mücadele edebilirler. Farklı yani. İki maç farklı yani birbirinden. Ama yani Keçiörengücü böyle gidecek. Keçiörengücü'nün ben ligde aldığı sonuçlar kadar durumunu rakipleri belirleyecek diye çok rahatlıkla söyleyebilirim. Malatyaspor için de düşüncem bunun ne kadar sürdürülebilir oldu. Yani bu başarısının ne kadar sürdürülebilir oldu. Çünkü mesela yabancı oyuncuları da garip. Mesela Comelli vardı. Maç son dakikada tekme tokat birbirlerine girdiler yani. Oyundan atıldı yani. Dengesiz adamlar yani.
Zaten klasik Malatya'da bir kişi atıldı gene. Her zaman olduğu gibi.
Evet. Evet, her zaman. Ama bu şunu gösteriyor. Bu siyahi oyuncular yani yabancı oyuncuları Malatyaspor'un da Mantalite olarak bu ligin oyuncusu değil. Ya da profesyonelliğin daha adamı değil. Çünkü profesyonellik demek olduğun yerde yani mücadele ettiğin takımda gereğini o takımın menfaatleri için yapabilmek demek. Evet, oyundan da attırabilirsin kendini ama zamanında ve yerinde. Ya maç bitmiş. 1-0 galipsin. Sen bu hareketleri yapıyorsun. Bunlar profesyonelliğe hazır olmadığını gösteriyor Malatya'nın yabancılarının. Onun için Malatyaspor'u kutluyorum. Keçiörengücü'ne bundan sonraki haftalar başarılar diliyorum. Hasan Özer'le de Türk futbolunun yeni bir antrenörlük teknik adam kazandığını düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum değerli hocam. Şimdi yine sizinle devam edeceğiz ve Sakaryaspor Gençler Birliği diyelim hocam. Bu karşılaşmayı ben izledim. Gençler Birliği sanki böyle Sakarya deplasmanında bir şeyler yapacak gibiydi ve hani sanki işte lige tutunma açısından bu maçı anahtar bir maç gibi görüyordu. Güzel de oynadılar. İyi de bir gol attılar. 1-0'lık yeni giden maçı döndürdüler de. Ama Metehan öyle bir kafa golü attı ki o golü santrafor olarak atmış olsa
Rakip kaleye atamaz.
istese atamaz onu. Yani böyle çıkartayım derken kendi kalesine harika bir gol attı. Yani öyle bir goldü ki o golü al birkaç sene sonra bir jenerikte kullan. Adam ne gol atmış be dersin yani savunma oyuncusu <laughs> olduğunu da düşünmezsin. Böyle bir gol oldu ve Sakaryaspor böyle bir golle aslında belki de çok da hani hak etmedi diyeceğim. Çünkü o Gençler Birliği benim gördüğüm Gençler Birliği Sakaryaspor'dan daha iyiydi. Yani bilmiyorum Sakaryaspor taraftarları alınmasınlar ama biz gördüğümüzü söylüyoruz bir izleyici olarak. Böyle bir golle Sakaryaspor çok kıymetli bir 3 puan aldı kendi adına. Gençler Birliği açısından da gerçekten böyle bir karşılaşmada, iyi oynadığı bir karşılaşmada kendi kalesine atılan golle yenilmek herhalde acılarını daha da arttırmıştır, öyle diyelim. Ve Özcan Pehlivanoğlu'na dönelim tekrar. Hocam Sakaryaspor ve Gençler Birliği.
Kendi kalesine gol atan oyuncunun adı Metehan'dı değil mi? Değil mi?
Evet, Metehan Mert.
Metehan. Evet, Metehan Mert. Şimdi bu çocuk santrofor oynamak istiyormuş. Ama hocası bir türlü bunu hep stoper koyuyormuş. Bak santrofor olunca neler yapacağını göstermek açısından böyle güzel bir gol atmış.
Gösterdi.
Şimdi hocası onu herhalde olsun adam kendini gösterdi yani, tamam mı?
Ama 3 puana mal oldu.
Sen hocayken anlayacaksın yani bu oyuncunun nerede olacağını.
Hocam o dediğin ironi tarafı ama oyuncu duruş bilecek hocam. Böyle
Ya şimdi ben şimdi oyuncunun istikbalini karartmayayım yani.
yüzün dönük Uzaklaştı.
Evet, oyuncunun istikbalini karartmayalım. Herhalde bundan sonraki maçlarda santrafor oynar. Müthiş bir kafa golü attı çünkü yani. Gerçekten zımba gibi bir gol attı yani.
Aynen.
Onu söyleyelim. Şimdi bakın arkadaşlar. Sakaryaspor'un hikayesiyle Gençler Birliği'nin hikayesi birbirinden çok farklı. Yani bu takım bu maçın aslındaki skorunu belirleyen her iki takımın da birbirinden farklı olan hikayeleri. Yoksa bana göre yani Sakaryaspor 1-2 oyuncusu haricinde Gençler Birliği'nden o kadar üstün bir takım değil. Ama iki takımın farklı hikayesi var. O hikaye Gençler Birliği'nin bu maçı almasına neden oldu. Önemli bir puandı onlar için. İhtiyaçları olan bir puandı. O hikayeye devam etmek istiyorlardı onlar. Yani teknik adamın da bu hikayede bir rolü var. Oyuncuların da rolü var. Taraftarın da rolü var. Ama şimdi şeye bakıyorsun Gençler Birliği'ne. Onların da ayrı bir hikayesi var. Sıkıntıları büyük. Tahtayı açacaklar. Oyuncular kalacaklar mı gidecekler mi diye düşünüyorlar. Yani çok zor yani, anlatabiliyor muyum? İşte bu iki hikayeden hikayesi üstün olan taraf bu maçı galibiyetle bitirdi diye düşünüyorum. Benim için maçın özeti bu. Yani tabii ki Gençler Birliği direniyor, puan kazanmaya çalışıyor. Mustafa Dalcı'yı getirdi takım başına. Yani ama sahada işte bu hikayeler yarıştı birbirleriyle ve hikayesi daha üstün, daha güçlü olan taraf Sakaryaspor'du ve bu maçı kazanmasını bildi. Şimdi Sakaryaspor karşısında hikayesi böyle zayıf bir Gençler Birliği değil de daha güçlü bir takım, daha farklı bir hikayesi olan, daha farklı bir hedefi olan, şampiyonluk hedefleyen bir takımla oynasaydı bu maçı galip bitirebilir miydi? Zannetmiyorum. Oynadığı futbolla daha üst sıralarda yer alan bir takımı yenebileceğine dair bana bir izlenim vermedi Sakaryaspor. Yani Sakaryaspor'un da dersini çok iyi çalışması lazım. Devre arasını çok iyi değerlendirmesi lazım. İyi oyuncular alması lazım. Onun için yani Sakaryaspor daha güçlüydü ve güçlü olan taraf kazandı bu maçta.
Peki Özcan Purde ne diyecek? Sakaryaspor Gençler Birliği karşılaşması ve tabii ki Metehan'ın jenerik golüyle ilgili.
Evet hocam, bu arada Denizlispor çok önemli bir galibiyet aldı. Yani Adana deplasmanında 3-2'lik skorla puanını da 12'ye çıkartıp Altınordu'yla aynı puana geldi. Yani tabii bu maç için söylenecek çok şey var. Yani Gençler Birliği takımı 15 maçtır kazanamıyor, 6 maçtır yeniliyor. Yani bu maç skorlarıyla ligde kalamazsın hocam.
Yani araya 1-2 galibiyet, 1-2 beraberlik sıkıştırman gerekiyor ki
Yalnız Özcan'cığım sözünü keseceğim ama geçen hafta ne dedim?
estağfurullah.
Altay Denizlispor'a can suyu verdi dedim. Tamam mı? Farklı bir Denizlispor bundan sonra izleyeceğiz dedim.
Evet.
Ve nitekim de bu hafta da galibiyete dönmeyi başardı yani.
<laughs> Evet tabii biz de onu söyledik zaten. Adana ve önümüzdeki hafta Yeni Malatya maçını oynayacak Denizli takımı. Buradan 6 puan alırsa başka bir hikaye okunur Denizli adına.
Tabii.
Onu söylemiştik gerçekten. Denizli tabii yani burada elinde de kaliteli oyuncular var. Onları önümüzdeki hafta maçından sonra bahsederiz. Tabii hocam yani şeyin harika bir golünü seyrettik. Baktığınız zaman Barış Alıcı'nın harika bir ayak içi golünü seyrettik. Gerçekten o topa orada o falsoyu verip kaleciyi çaresiz bırakmak kaliteli teknik ayakların işi. Bu maçta da zaten sadece ben Baleyev'le Barış'ın bir şeyler yapmak istediğini gördüm ve onun dışında oyuncuların da çok çok böyle beğendiğimiz birkaç oyuncu var. İşte Mert'ti, Serdar oynamadı gerçi, Aksel falan beğendiğimiz oyuncular da Gençler Birliği'nde gerekli performansı gösteremiyorlar. Tabii transfer tahtası açıldı. Transfer tahtası açılan bir takımın mutlaka 10 tane hani ben şimdi burada çelişkiye de düşmek istemiyorum. Hani söylüyoruz ya, devre arası transferde 1-2 oyuncu alınır ancak onlar takımın üstüne monte edilir diye, ama Gençler Birliği'nin durumu özel bir durum. Yani Gençler Birliği bu kadrosuyla ligde kalamaz. 10 tane üst düzey oyuncuya ihtiyacı var. Ve tabii Fenerbahçe'de Arda Güler arasında yaptığı anlaşmayla hatırı sayılır bir para kasasına koydu. Tabii oradan altyapıdan 3-4 tane oyuncu alacağı söyleniyor. Lemos gibi bir oyuncunun da geleceği söylüyor ama Lemos gibi oyuncuların daha üstünde oyuncular gerektiğini düşünüyorum. İşte baktığınız zaman şu maçta, yani şu kadroda oynayan 11 oyuncu sadece 90 dakika içerisinde 8 kez rakip ceza alanına girebilmiş. Topla beraber. Hocam yani 10 dakikada bir rakip ceza alanında topla buluşabiliyorsun. Hocam 10 dakikada bir topla buluşursan bu takımda böyle bir ortam bekliyor Gençler Birliği'ni. Tabii Sakaryaspor'da Kasongo farkı gene golünü attı. Ama Sakaryaspor enteresan. Mesela 3 haftada iç sahada son 3 maçında 9 puan almış bir takım. Ama sezon boyunca sadece Altınordu'nu yenebilmiş deplasmanda. Yani kontratak oyuncuları olan bir takım ama bir tek galibiyeti var. O da Altınordu'ya karşı. Bu Gerçi tabii burada Kosongo'nun da uzun süre bir sakatlık yaşadığını göz ardı etmemek lazım. Çünkü Kosongo kontratak oyunun en önemli mimarlarından biri. Tabii bu maçta kanatlar iyi çalışmadı bana göre. Hurşit ve Ozan biraz şey kaldı. Hurşit de o üçlemeyi yaptıktan sonra geri gitmeye başladı. Yani pozisyona bile giremiyor. Bütün barutunu da orada mı attı diye insan düşünüyor. Tabii vasat bir oyun vardı. Yani vasatın da nedeni tabii topun arkasına geçen bir Gençler Birliği takımını da görüyor. Hocam sesim mi gelmiyor? Böyle surat ifadenizden.
Sesin kesik geliyor. Bilmiyorum Özcan Pehlivanoğlu hocam aynı şekilde şikayetçi mi sesten ama.
Evet, internet zayıf Özcan Purde'nin olduğu yerde. O yüzden böyle.
Zaman zaman sesin kesik geliyor hocam. O yüzden böyle bir suratım ekşiyor benim duyabilmek için.
Tamam öyle yap. Ben de onu
Görüntü de donuyor bir de.
görüyorum. Aslında ortam yani tam her zaman yaptığımız ortam ama demek ki bu hava mağlubiyetinden dolayı zaman zaman bu tür aksaklıklar yaşıyoruz. Tabii bu haftayı bay geçirecek bir avantaj, bir hafta daha fazla hazırlanacak devre arasına. Devre arası bu takım için çok çok önemli. Mutlaka birkaç tane takviye yapacaktır. Yani ikinci yarıki oyunu ben yaptı. Rakibin orta alandaki presini kırdı ve böylece galibiyet getiren golü de Metehan'ın harika bir kafa vuruşuyla attığını görüyoruz. Tabii Metehan'ın o golleri rakip kaleye atması gerekiyor. Deplasman sorununu çözebilirse Sakaryaspor takımı önümüzdeki devre oynanacak maçlarda daha üst